Çevir bakalım Adem abi. Komple. Aksonlar da alacak ha, komple şey yaptık ya. <laughs> Rulmanları bile komple yağlayalım çünkü komple ön takım takıldığı için komple yağlansın. 10 numara değil mi? Vallahi billahi. Düzgün gidiyor oğlum, güzel oluyor ya.
Daha iyi olmuş ya.
He?
Daha iyi olmuş ya.
Cümleden selamun aleyküm. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça 135'e orjinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur düz dingille birlikte. Artı şanzımanımız şimdi 4 ileri olacak. Çift baskı 4 ileri yapmak istediğinizde Tekelioğlu'na irtibata geçebilirsiniz. Komple komple biz yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motorumuz bu şekilde olduğu için rahat bir şekilde dönüyor. Hadi bak çevir bir. 90 derece yani. Bu yanda 180 dönse de olur yani, şuna bak. Aksonlar o biçim. Bizleri YouTube ve Facebook sayfalarından takip etmeyi unutmayınız. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Cümleden selamun aleyküm.